Elite Dangerous Türkiye kanalından herkese merhaba. Ben Galaksi rehberiniz Kambarat. Nihayet beklenen gün geldi ve koca olan Panther Clipper MK2 ön satışa çıktı. Bu videomuzda ise sizlerle bu iri kıyım kargo gemisinin neler yapabildiğine bir göz atacağız. Açıklama bölümünde Discord kanalımızın linkini bulabilir, derin uzaydaki yalnızlığınıza son verebilirsiniz. Kanalımıza da abone olduysanız haydi başlayalım. Öncelikle şunu unutmayın. Bu gemi jumbo boy bir kargo gemisi. Taşıma işlerinizde kullanıma yeni sunulmuş olan MK2 internal slotları sayesinde 2 adet yeni nesil kargo modülü takabiliyoruz. Özellikle kolonizasyon sistemlerine malzeme taşırken işinizi oldukça kolaylaştıracak. Benim yaptığım build ile taşıma kapasitesi maksimum 1200 tonlara erişti. Bir tık daha arttırılabilir lakin değer mi takdiri size bırakıyorum. Mühendislik yapılmış thrusterlarla maksimum hız olarak boşken 400 metre bölü saniyeye kadar erişebiliyor. Kargo tam doluyken de maksimum boost hızımız 350 metre bölü saniyeye çıkabiliyor. Bu durum bizlere geminin çok hızlı olmadığını ve kaçış manevraları için shield desteğine ihtiyaç duyacağını göstermekte. Özellikle open play'de oynuyorsanız. Tabi bu noktada vermiş olduğum değerler mühendislik yapılmış thrusterlar ile mümkün. Gemi stok halde bundan neredeyse yarı yarıya daha yavaş kalıyor. Panther Clipper ile hayatımıza giren yeni bir modül ise 8 ve 7 size MK2 model kargo rackler. Ayrıca gemide bu modülleri takabileceğiniz 2 adet özel internal slotu bulunmakta. Bu sayede 8E kargo rack 256 ton taşıyabilirken 8D MK2 kargo rackler ise 384 ton taşıma kapasitesine sahip. Böylece geminin taşıma kapasitesi kayda değer şekilde artıyor. Gelelim geminin stok dönüş hızlarına. Açıkçası gemi Cutter ile karşılaştırıldığında oldukça kolay döndüğünü hissettiriyor. Stok hali ile iki gemiyi karşılaştırdığımızda Panther'in pitch, yaw ve roll dönüşlerinde ağır kaldığını görüyoruz. Ancak geminin bana hissettirdiği bunun tam tersi oldu. Açıkçası Cutter'dan daha iyi bir dönüş hissi var geminin. Hem doluyken hem boşken ağırlığını Cutter kadar hissettirmiyor. Ayrıca Panther kullanırken dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de istasyon kapılarından girip çıkarken dikkat etmeniz. Zira adamlar kapı gibi gemi yapmışlar. Ben pek çok istasyon çıkışında ön iticilerin nispeten altta, arka iticilerin onlara göre yukarıda kalmasından dolayı sürtmeden ya da çarpmadan geçiş yapmakta hala zorlanıyorum. O yüzden istasyon giriş çıkışlarında dikkatli olmanızı öneririm. Ya da ufak bir öneri, docking computer takarak bu işi kökünden çözebilirsiniz. Diğer türlü kapı ağzında sıkışıp kalabiliyorsunuz. Sıçrama menzili diğer large gemilerle karşılaştırıldığında oldukça iyi görünüyor. Hatta doğru modifikasyonlarla 40 ışık yılına kadar sıçrama menzili elde etmek mümkün. Bu ebatlarda bir kargo gemisi için oldukça tatmin edici bir menzil diyebilirim. Ayrıca FSD SCO uyumluluğu sayesinde sistem içi yolculuklar artık daha kısa ve konforlu sürüyor. Gelelim optional internal modül yuvalarına. Panther biri yeni nesil olmak üzere 2 adet 8'lik, yine biri özel olmak üzere 2 adet 7'lik, 3 adet 6'lık 2 adet 5'lik, birer adet 4, 2 ve 1'lik optional modül yuvasına sahip. Daha önce de bahsetmiş olduğum gibi bu sayede eşsiz bir kargo gemisi haline dönüşüyor ve hem dayanıklı hem de yüksek kargo kapasiteli build'ler yapabiliyorsunuz. Ayrıca 6 adet utility yuvası sayesinde shield booster takarak shield kapasitesini fena sayılmayacak düzeye kadar arttırabiliyorsunuz. Açıkçası geminin hardpointleriyle söylenecek çok bir şey yok. Çünkü en nihayetinde bu bir kargo gemisi. Ancak yine de ebat ve sayılarından bahsedecek olursak 2 adet large, 4 adet medium, 4 adet small olmak üzere toplamda 10 adet silah yuvası mevcut. Lakin ürettiği ateş gücü ve isabet oranı tartışılır. Bence hardpoint kullanmak boşa masraftan öteye gitmez. O yüzden hepiniz uslu birer çocuk olun ve bu gemi özelinde silah masrafı yapmayın derim. Kokpite bakacak olursak ilk defa karşımızda farklı ama çok geniş bir kokpit tasarımı ile karşılaşıyoruz. Hatta kokpitten ziyade bir köprü havası var gemide. İçerisi geniş ve ferah hissettirse de ben kokpit camının görüş açısını pek beğenmedim. Nitekim dar ve basık bir yapısı var ve bana biraz hapsolmuş havası verdi. Belki de son zamanlarda çok fazla Mandalay kullandığım için olabilir. Gelelim geminin özetine. Panther Clipper MK2 tam bir kolonizasyon ve taşıma canavarı. Çıktığı ilk hafta bana 4 adet istasyon inşaatı bitirtmesiyle masif taşımaları kolaylıkla yapacağınız, sıçrama menziliyle kargocuları üzmeyen bir kargo canavarı. Şayet bir uzay kamyoncusuysanız ve cebinizde nakit varsa 19.020 ARX karşılığında bu gemiye erken erişim sağlayabilirsiniz. Geminin kredi fiyatının ise 260 milyon kredi olduğunu hatırlatmak isterim. O yüzden her iki açıdan sağlam bir cüzdanınız varsa ve taşımayı seviyorsanız parasına değecek bir gemi diye düşünüyorum. Gelelim sıradaki yeni gemiye. Geçtiğimiz günlerde Frontier bizlere Type 11 Prospector'ı tanıttı. Açıkçası gerek var mıydı bilmiyorum. Lakin kanal özelinde önceliklerimi belirleme konusunda bana yardımcı olduğu kesin. Type 11 bir maden gemisi olarak hayatımıza girecek. Şu an için gemi hakkında bildiklerimiz bu kadar. İlerleyen günlerde daha fazla detay açıklanacaktır. Ayrıca bir de özel mining modülü olacağı söyleniyor. Ancak bu noktada ben bu gemiyi alarak pratik incelemesini yapmama kararı aldım. Çünkü bu geminin yapabileceği her şeyi Python MK1, ASP Explorer, Krait Phantom, hatta Type 8 ile bile yapmak mümkün. Ha, yine de illaki bir şeyler düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. Önümüzdeki aylarda izleyip hep beraber göreceğiz. Type 11'in gelişiyle madencilik işlerine bir buff geleceğini kestirmek gayet kolay. Yine Type 11'in incelemesini yaparım lakin bu sefer kağıt üzerinde olur. Bakalım ilerleyen günler bize ne gösterecek. Her neyse, Panther Clipper ile alakalı görüşlerim ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmış oldum. Artık alıp almamak sizlere kalmış. Ben açıkçası taşıma kapasitesi açısından memnun kaldım. Masif taşıma yapan bir pilotsanız gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ya da krediye düştüğünde hangarınıza katabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.